Merhaba, merhaba canlarım, ciğerlerim. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Şimdi beklenen video geldi çattı. Çünkü yorumlarda bayağı sorular almaya başladım. Elimden geldiğince bu sorulara yanıt vermeye çalışıyorum. Teknik anlamda destek vermeye çalışıyorum. Yapamayana yardımcı olmaya çalışıyorum. Fakat benim de tıkandığım yerler oluyor tabii ki. Bu videoda da genel anlamda en çok sorulan soruları yanıtlayacağım. Sonra yeni gelen oyunlar var Cloud Gaming sistemlerine, onları göstereceğim. Sonra güzel bir sürpriz haber de vereceğim ama böyle bir üstü kapalı vereceğim. Çünkü bir iki güne onun videosu gelecek. Beklenen bir şeydi bu çünkü beklenen bir oyun geliyor Cloud Gaming servisine, xCloud'a. Çünkü bana sürekli soruyorlardı. Bu oyun var mı? Abi bu oyun var mı? Aranjör Bey şu oyun var mı? Şu oyun var mı? Hep aynı oyun üzerinden sorulan sorular vardı. Artık o sorular sorulmayacak bir iki güne. Şimdi şöyle yapalım. Birincisi size çok teşekkür ederim. Çok güzel izlenmeler var. Abone olmayan kullanıcılar daha çok izliyor bu arada. Yani ama size çok teşekkür ederim. Video geldiği gibi izliyorsunuz, seviyorsunuz, güzel yorumlar atıyorsunuz. Bu da beni daha dinç tutuyor ve size daha çok video üretme isteğim kabarıyor. Yani bundan sonraki videolarda da bir iki sürprizim de var. Onları da şimdiden söylemeyeyim. Hemen videoya geçeyim fazla da uzatmadan. Bu arada abone olmayan izleyicim, canım ciğerim, bir abone ol tuşuna basarsan çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdi öncelikle bir xCloud'a geçelim. Bakalım xCloud'da şu an neler var. Sonra bir iki servisin yeni gelen oyunları göstereceğim. Bir iki yeni özellik geldi. Ondan sonra deneme sürümleri geldi. Deneyebiliyorsunuz artık oyunları bedava bir şekilde. Bunları size göstereceğim. Ondan sonra da sorulara geçeceğiz. Yani bir 12-13 tane soru var. Bunlar da sizin aklınızdaki soru işaretlerini kaldıracağına eminim bunların. O yüzden şimdi şöyle geçelim. xCloud, Xbox Game Pass Ultimate aracılığıyla oynadığımız, VPN ile bağlandığımız bir sistem. Çünkü şu anda Türkiye'de server yok. Yani GeForce Now harici zaten Türkiye'de aktif olarak bulunan bir servis yok. Sadece GeForce Now Game Plus'la geldi.
Şimdi bu Xbox xcloud olsun, Stadia, Google Stadia olsun, Amazon Luna olsun, Loudplay olsun, Boosteroid olsun, PS Now olsun ki PS Now değişti, onu da anlatacağım. PS Plus Premium oldu. Bunların hepsinin, bütün Cloud Gaming'lerinin neredeyse Cloud Gaming'in videoları mevcut. Yani nasıl yapmanız gerektiği, nasıl üye olmanız gerektiği, oyun ayarları, osu bosu hepsi kanalda mevcut. Onlara bakarsınız. Şimdi bu videoda çünkü şey yapmak istemiyorum. Hani buna böyle üye olacaksınız, şöyle üye olacaksınız değil abi. Direkt ben sisteme yeni dahil edilen şeylerle beraber yeni gelen oyunları da göstereceğim. Şimdi bir kere xCloud sistemine Assassin's Creed Origins geldi. Full bir şekilde istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Sonra Ninja serisi geldi. Ya mükemmel bir servis. Bak hala xCloud'cıyım. Ve zaten bu xCloud servisi 2023'te daha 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 aktif olacak. Ki 2022'nin sonlarında da. Çünkü Game Pass'e dahil olan, ilk günden dahil olacak oyunları direkt xCloud'da göreceğiz. Yani mükemmel bir yatırım yapıyorlar xCloud'a ve Series S ve Series X'ten bulut teknolojisi geldiği için, cloud edildiği için daha böyle hızlı, daha seri oynayabiliyorsunuz. Mesela Starfield her ne kadar benim heyecanımı biraz alsa da gösterdikleri oynanış videosundan sonra Starfield ilk gün xCloud'a geliyor. Stalker 2 ilk günden xCloud'a geliyor. Yani o yüzden ileriki dönemde xCloud bizim elimiz ayağımız olacak. Chorus diye bir yeni oyun geldi. Sonra NBA 2K22 xCloud'da mevcut. Forza Horizon 5 mevcut. 4 mevcut. Halo serisi mevcut. Rainbow Six Siege Deluxe Edition mevcut. Sonra şöyle bir bakalım. A Plague Tale kesinlikle Tale oynayın. Çok güzel bir oyun ki ikincisi geliyor. Direkt ilk gün xCloud'a düşecek. Oynamayan varsa bu birinci oyunu kesinlikle oynasın. Aliens var. Sonra şöyle bir See All Games diyelim. Bakalım şöyle Ark Ultimate Edition var. Among Us'ı geç. Back 4 Blood var. Battlefield 4, Batman Arkham Knight, Battlefield 1, 5. Yani Battlefield'ın neredeyse serisi var. Sonra şu güzel bir oyunda Broken Age. Oynayın. Sonra City Skylines var. Ondan sonra Bakalım şöyle 4-5 var. Bu arada bunu söylememin sebebi de, bunu çekmemin sebebi de abi şu oyun var mı, bu oyun var mı, şu oyun var mı? Girip bakmayıp bana soranlara ithafen çekiyorum bunu. Hani bu videoda bakarsınız bari hani bu oyun var mıydı ya diye. Dead Space var. Dead Space 2 falan da gelir. Dead by Daylight var. Ondan sonra Dishonored serisi var. Sonra Dragon Age var. F1 21, Fallout serisi. Fortnite yeni geldi. Fortnite'ı bu arada cloud olarak mobilden de oynayabiliyorsunuz. xCloud'u mobilden oynuyorsunuz ya, Fortnite'a direkt girip tık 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 cloud olarak oynayabiliyorsunuz. Bayağı PUBG oynar gibi oynayabiliyorsunuz. Forza Horizon serisi var. 4-5 var. Gears serisi var. Sonra Hitman Trilogy, bunun videosu kanalda mevcut. Grounded, bu ikinci oyunu geliyor. Hades çok konuşulmuştu biliyorsunuz. Hades var. Halo serisi var. Kanalda mevcut videosu. Hellblade, bunun ikincisi gelecek. Mükemmel bir oyun. Oynayın. Hollow Knight. Sonra It Takes Two. Bunu da oynayın. Güzel bir oyundur. İki kişilik. İki kişi olarak oynuyorsunuz. Last Stop çok güzel bir seçmeli oyundur. Oynayın. Film gibi bir oyundur. Life is Strange True Colors xCloud'da mevcut. Yüklemeden oynayabilirsiniz. Marvel Avengers mevcut. Ondan sonra Guardians of the Galaxy mevcut. Mass Effect Legendary Edition mevcut. Flight Simulator. Yani her şey var. NBA 2K22 hem Series S ve X'ten cloud yapılan versiyonu mevcut. Hem de Xbox One'dan yapılan versiyonu mevcut. X'ten birini tercih edebilirsiniz. Need for Speed Heat ve Need for Speed Hot Pursuit mevcut. No Man's Sky ki Starfield gösterildiğinde No Man's Sky'la çok özdeşleştirildi. Bakabilirsiniz buradan nasıl bir oyundur diye. Outriders, Oblivion, Ori'nin serisi mevcut. Başka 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 şöyle hızlıca geçeyim. Prey mevcut. Tamam, devamına da bakarsınız. Jedi Fallen Order, Star Wars, işte Squadrons, Battlefront 2, bunlar mevcut. Başka şöyle geçelim geçelim geçelim. Zaten görüyorsunuz şu an ben geçerken de The Evil Within 1, Within 2 mevcut. The Long Dark aynı şekilde. The Walking Dead'in bütün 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 serisi burada. Yani Chapter 1, Chapter 2 hepsi burada. 12 Minutes, Trek to Yomi, Visage korku oyunu mevcut. Sonra Wolfenstein serisi, World War Z, Yakuza serisi, The Hunter ve xCloud bitmiştir. Şimdi xCloud'la ilgili soruları aslında bu oyunları gösterdikten sonra cevaplayayım. Sonra Stadia'ya gelelim. Stadia'da deneme. Stadia'da artık deneme sürümü var. Yani mesela Far Cry Primal ne ya? Far Cry Primal 60 dakika oynayabiliyorsunuz. Far Cry 6'yı 120 dakika oynayabiliyorsunuz. Yani 2 saat oynayabiliyorsunuz. Valhalla 2 saat oynayabiliyorsunuz. Bunları deneyip ondan sonra alabiliyorsunuz. Yani buradan denersiniz. Steam'den alacaksanız Steam'den alırsınız. Yani zaten bir ay bedavası var Stadia'nın. Kanalda videosunu bulursunuz. World War Z aynı şekilde denemesi var. Stadia'da da bu kadar. Zaten Stadia videosunda nereden oyunlara bakacağınızı, Settings'te 720p'ye 1080p'ye almayı hepsini gösterdim. Sonra bir de şu habere geleyim. Amazon ücretsiz oyun dağıtıyor. Canlarım, ciğerlerim. Şöyle ki 13-12 Temmuz'da başlıyor. Galiba 12 Temmuz'da başlıyor diye biliyorum. Star Wars serisini dağıtıyor. Ondan sonra başka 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 Metal Slug var. Bir de Need for Speed veriyor. Mass Effect Legendary Edition'ı veriyor. Need for Speed Heat. Yani bunların hepsini bedava verecek 12 Temmuz'da. 12 Temmuz'dan önce daha çok 3. parti, 4. parti oyunları verecek. Bunu da unutmayın. Şimdi gelelim sorduğunuz sorulara. Birden başlayalım. Servisler ücretsiz mi? Benim kartımdan para çekilir mi? Şöyle olur mu? Böyle olur mu? Diye birçok soru alıyorum. Arkadaşlar ben ücretsizse zaten videoda söylüyorum ücretsiz diye ya da karttan ne kadar para çekilecekse söylüyorum. Dikkatli olun diyorum. Sanal kart kullanın diyorum. Anlık bir şekilde silebilirsiniz işte ise sanal kartı. Her zaman bunu söylüyorum ama mail açıp mail girip oynadığınız bir sistemde Cloud Gaming sisteminde sizin kartınızı bilmediği için zaten para çekemez. Ben bunu videolarda uyarıyorum. O yüzden deneme sürümü varsa atıyorum 1 saat deneme süresi varsa bunu da belirtiyorum. Bir ay deneme varsa belirtiyorum. Okey, bunu geçtik. Hangi gamepad diye soruluyor. Hani şu gamepad olur mu, bu gamepad olur mu? Şimdi ben 100 tane gamepad kullanmıyorum. Kontrolcü kullanmıyorum. PlayStation 4'ün gamepad'ini kullanıyorum. Xbox controller'ı da kullandım. Bunlar oluyordu.
Bir abonemizin söylediğine göre PlayStation 3 kolu da oluyormuş. DS4 Windows'la beraber ki onun da nasıl yapıldığının videosu var. Ona da bakabilirsiniz kanalda. Yani Logitech'in kolları oluyor. Yani Windows'un tanıdığı her kolla oynayabilirsiniz rahatlıkla. Hiç problem değil yani. Sonra üçüncü soru en çok aldığım soru. İnternetim şu kadar, internetim bu kadar, şu sistemi oynayabilir miyim, bu sistemi oynayabilir miyim? Şimdi canlarım ciğerlerim, 100 megabit internetiniz olur. Bilgisayarınız çok kasıyordur, tarayıcınız çok kasıyordur. 100 megabit internet de size o performansı vermez. 15 megabit internetiniz olur ama her şey stabildir. Net bir şekilde oyun oynarsınız. Denemeden bilemezsiniz. Yani ben her videomda söylüyorum, artık benim sloganım gibi oldu. Denemeden bilemezsiniz abi. Mecburen deneyeceksiniz. Ben biliyorum hani şu anki durumlardan ötürü hani 45 lira vereceğim, boşa gitmesin, işte 60 vereceğim, 30 vereceğim. Boşa gitmesin istiyorsunuz. Tam böyle garanti emin olup hani heh tamam şimdi alıyorum demeyi istiyorsunuz. Fakat bunun garantisi yok. Denemek zorundasınız. Ya ben de mesela ilk PS Now'a üye olduğumda, yani 2 sene, 2 sene olmuştur ya, 1,5 sene 2 sene olmuştur. Yani Allah'ım diyorum bu kadar para vereceğim, o zaman 60 liraydı da şimdi 200 liradan aşağı kullanamıyorsun da. 60 liraydı o zaman, ya şimdi hadi olmazsa, hadi kod çalışmazsa, param boşa giderse çok düşünüyordum. Ama mecburen ya yapacağım abi dedim, ha içimde kalacağına yapayım bir bakayım dedim ve 9-10 ayda PS Now kullandım yani. O yüzden denemeden bilemezsiniz. Yani internetinize, bilgisayarınıza, modeminize göre bile değişiyor. Altyapınıza göre değişiyor, internet servis sağlayıcınıza göre değişiyor. Bu hepsinde böyle. Stadia'da da böyle, xCloud'da da böyle. Şimdi VPN ile ilgili de hemen daha ileride gelecektim ama hemen söyleyeyim. Şimdi ben Windscribe VPN kullanıyorum. Çok da memnunum. Aylardır, hatta yıl olmuştur Windscribe kullanıyorum. Ama bakın yorumlara bakın. Windscribe'i benim kadar mesela stabil kullanan kişi olduğu kadar stabil kullanamayan kişiler de var. Yani o yüzden o anki sizin sistem performansınıza, sisteminize göre bile değişen şeyler bunlar. Ben o yüzden bilemem onu. Ama VPN ile ilgili hazır söylemişken şu şeyi de cevaplayayım. Bazen xCloud'da, bende de ilk başlarda yapıyordu bunu. xCloud'da işte VPN açık olmasına rağmen bu servis bölgenizde kullanılmamaktadır, bölgenizde olmamaktadır falan filan gibi uyarılar geliyormuş VPN açık olmasına rağmen. Bunu şu şekilde halledebilirsiniz. VPN'i sürekli kapatıp açın, sayfayı yenileyin. Kapatıp açın, sayfayı yenileyin.
Bir şekilde denk düşmüyordur çünkü VPN ile tarayıcının sayfası ya da tarayıcıyı değiştirin. Mesela ben de Microsoft Edge'de, yani Microsoft'un kendi tarayıcısında yapıyordu bunu. Ben Opera'ya geçtim. Mesela artık Opera'dan kullanıyorum. Opera GX'ten kullanıyorum xCloud'u. Stadia'yı da oradan kullanıyorum. GeForce Now'ı normal Microsoft'un tarayıcısından kullanıyorum. Ya o yüzden bazı şeyleri ben bilemediğim için teknik olarak o VPN'i ben yapmadım çünkü. Hani o yüzden deneme yanılma yöntemini biraz geçmeniz lazım. Hani bir kapatın, açın, tekrar yükleyin, tarayıcı değiştirin ki tarayıcı kesin değiştirin. Onu yapın. Sonra mesela Stadia ile bazı sorular geliyor. Buradan da Stadia'ya bağlayayım. Sorularda bankalarla ilgili işte abi param yatmadı. Abi işte 1 dolar çekti Google Stadia, para geri gelmedi. Abi o sizin bankanızla alakalı. Canlarım ciğerlerim. Hani onu ben bilemem. Ben teknik problem varsa eğer yardımcı olabiliyorsam yorumlara bakın. Sürekli yardımcı oluyorum zaten. Hani şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyorum. Yeter ki siz oyun oynayın. Mesela bir arkadaş şey demişti işte Stadia'da donma kasma yaşıyorum. Ben direkt dedim ki 1080p'den Stadia Settings'e gir. 1080p'den 720p Cloud'a al. Yani 720p görüntü versin sana. Donman kasman biter. Ve çok teşekkür etti. Çünkü 1080p'de daha fazla internet harcadığı için 720p'ye alıyorsun. Yani şey gibi düşün. GeForce Now'daki internet bandını ayarlıyoruz ya, işte 30 megabit mi verelim, 20 megabit mi verelim, 40 megabit mi verelim gibi düşün. Ne kadar aza çekersen o kadar interneti az kullanır ama görüntüden feragat edersin. Yani görüntü hani 1080p değil de 720p alırsın. Sonra xCloud donma kasmayı da söyledim. İnternetinize, bilgisayarınıza, her şeyinize göre değişir. Bunu da cevapladım. PS Plus Premium. Şimdi PS Plus Premium Türkiye'de sunulmadı. PS Plus Extra, Deluxe ve PS Plus'ın ilk şeyi işte Extra herhalde o. Onun seçenekleri sunuldu. Premium'da bizim işte esas kullanmak istediğimiz cloud servisi var. PS Now var. Ama Premium Türkiye'de yok. PS Now da yoktu. Gift card alıyordun. Kodunu giriyordun. PS Now'ı kullanıyordun. Şimdi PC Premium'da da inşallah PS Plus Premium'da da bir deneyeceğim. Yapmayı deneyeceğim. Bakalım herhangi bir kısıtlama, herhangi bir şey var mı? Eğer olursa PS Plus Premium'u da size videosunu çekeceğim. Çünkü onun bir kod alıyorsun, kodu giriyorsun, aktifleştiriyorsun, üyelik açıyorsun, VPN'le açıyorsun falan filan. Ama sonra çok rahat oynuyorsun bu arada açtıktan sonra. Onu da anlatırım.
Amazon Luna da mevcut kanalda, biliyorsunuz. Çok soran olmuştu. Amazon Luna artık kanalda mevcut. Ki kimse çekmemişti Amazon Luna nasıl Türkiye'de kullanılır. Ama bizim kanalımızda mevcut. Amazon Luna'ya gidip bakabilirsiniz. Şu an zaten Resident Evil 2 Remake, Resident Evil 4 Remake Amazon Luna'ya geldi diye biliyorum. Yani Resident Evil 2 ve 4'ü oynamak isteyen varsa, pardon 2 ve 3. Evet 2 ve 3. 4 mü yeni yapılıyordu? Ya öyle bir şey. Resident Evil'lar geldi yani. Ona bir bakın. Loudplay abi kabul etmiyor kartımı. İşte Loudplay deneme saati alamıyorum. Arkadaşlar Loudplay büyük ihtimalle Türkiye'ye deneme saatini kapattı. Bir saat deneme hakkımız vardı. Bir saatlik alıyordun 1 rubleye. 1 ruble miydi? Öyle bir şeydi. Videomda mevcut. Sonra sana geri yatırıyorlardı. O parayı ve deniyordun bir saat. O yüzden Türkiye'ye büyük ihtimal kapattılar. Siz yine de deneyin sanal kartınızla, bir bakın derim. Nware sistemi 3 gün istediğiniz kadar oyun oyna başlığıyla kanalda mevcut ve çok sevilen videolarımdan biri. Nware artık maille sana kod göndermiyor. Bekleme sırası yok. Her gün kod yayınlanıyor. Nware mobil uygulamasını indirin. Mobil uygulamada her gün kod veriyor. Ve bu kodla direkt üyelik oluşturup 3 gün Nware'da istediğiniz oyunu yükleyip sanal bir bilgisayar veriyor size, biliyorsunuz. Benim videomda mevcut, bakabilirsiniz videoya. İstediğiniz kadar 3 gün boyunca oyun oynayabiliyorsunuz. Her gün kodunuz hazır yani. Mobilden, Android'den, iOS'ta var mı bilmiyorum ama Android'den indirin Nware'ı app'ini. Orada her gün kod veriyor. Kod saatleri var. Sürekli kontrol edin. Kod geldiği gibi çok pardon. 3 günü yapıştırın abi. GeForce Now bekleme süresi ne kadar? Bekleme süresi şöyle mi böyle mi diye sorular alıyorum. Bekleme süresi çok değişiyor. Çünkü ben global GeForce Now nasıl kullanılır diye video yaptım. Bir önceki video olması lazım. Ona da gidip bakabilirsiniz nasıl kullanacağınıza dair. Yarım saate düşürüldü Türkiye'de biliyorsunuz ama globalde 1 saat kullanabiliyorsunuz. Globalde 1 saat kullandığınız için de global daha avantajlı oluyor. Yani deneme sürümü olarak. Ama ben çok oyun oynuyorum diyorsanız hiç globalle uğraşmayın. Direkt Game Plus'tan alın bir aylığınızı ya da 3 aylığınızı, 6 aylığınızı neyse. Oyunlara çok saat gömüyorsanız öyle bir şey yapın. Ama ben 1 saat oynuyorum, 2 saat oynuyorum, zaten haftada 2-3 kere oynuyorum diyorsanız direkt benim o videoya gidin. GeForce Now Global'i nasıl kullanmanız gerektiğini adım adım orada size gösterdim. Bekleme süresi de çok az globalde. Yani 130 kişi yazıyor.
3-4 dakika sürmüyor 130 kişinin bitmesi. Bazen hiç sıra olmuyor. Genel anlamda ben sırasız zamanlara denk geldiğimi hatırlıyorum. Sonra VPN'i de anlatmıştım. En az ping veren server nelerdir diye soru geliyor. Ben bunu bilemem. Denemeniz lazım. Tek tek o serverları deneyeceksiniz. Tek tek. Yani bu soruları sorduğunuz zaman ben cevap veremiyorum. O yüzden cevap yazmıyorum. Yani çünkü denemek zorundasınız. Yani ben de deneyerek buldum çünkü. Hani East 1'i deneyin, East 2'yi deneyin, işte US 1'i deneyin, 2'yi deneyin. Ha deyin. Tamam bu güzel. Abi ben bunda oynarım deyin. Aynı oyun üzerinden bütün serverları deneyin. Üşenmeyin yani. Ha birazcık hazıra konma oluyor çünkü. Siz hazıra konmayın. Deneyin. Benim sizden ricam yani bazı teknik şeyleri siz deneme yanılma yöntemiyle bulursanız daha çok şeyi halledebilirsiniz. O yüzden söylüyorum. Sonra Cloud Gaming Mobil'le de bitirelim. Ben Cloud Gaming yayınladığımda onun kesinlikle mobil versiyonu da oluyor. Bilgisayardaki gibi mobilde de oluyor. Aynı Fortnite'ı nasıl xCloud'da oynayabiliyorsanız, xCloud'un nasıl app'i varsa mobilde, Stadia'nın da mobilde app'i var. Loudplay'in de app'i var. Nware'ın de app'i var. Yani bunların uygulaması mevcut. Mobilde de aynı benim anlattığım gibi VPN ile bağlanıyorsunuz. Oynuyorsunuz. Bu kadar. Mobilde de mevcut yani. Ve mobil tarayıcıdan ben GeForce Now kullandığımı da bilirim ama tarayıcı şu an mobil tarayıcıdan kullanılmıyor diye biliyorum GeForce Now. Emin değilim. Ama xCloud'u da mobil tarayıcıdan oynamıştım. Onu biliyorum. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Zaten 23 dakika oldu. Uzun bir video oldu. Bütün sorulara yanıt vermeye çalıştım. Net bir şekilde size anlatmaya çalıştım. Bundan hariç teknik anlamda bir sorunuz olur, sorununuz olur, istediğiniz zaman yazın. Ben eğer gerçekten onunla ilgili bir şey biliyorsam zaten adım adım belirtiyorum yorumlarda. O yüzden hiçbir şüpheniz olmasın. Bu birazcık geçiş videosu gibi düşünün bunu. Çünkü bir iki güne güzel bir video gelecek. Şu anda hazırlıyorum. Bir de beklenilen bir oyunun videosu gelecek. Baya yani keşke bulut sisteminde Cloud Gaming'de olsa, xCloud'da olsa dediğiniz bir video gelecek. Hani ben dedim ki şu arada da bari şu soruları bir cevaplayayım. Yeni gelen oyunlara bir bakalım. Bir iki haber vereyim size. Bunları istedim.
Sonra başka konuşmam gereken bir şey var mı? Yok. Sizlere çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Güzel güzel oyunlarınızı oynuyorsunuz. Cloud Gaming bizim kırmızı çizgimiz. İnşallah Türkiye'ye bütün servisler bir merkez açar. İnşallah Türkiye'ye artık şu servisleri böyle verirler de bizi şöyle VPN'le, yok VPN aç, mail oluştur, oraya git, buradan çek, bankayla görüş, ruble çektir, euro çektir sisteminden artık kurtuluruz. Ve inşallah inşallah Game Pass'e zam gelmez. Çünkü şu an <laughs> inanılmaz bir fiyatla yapılıyor. Yani dilimi ısırayım. Hem xCloud oynayabiliyorsun, hem bilgisayara indirebiliyorsun, hem konsolda oynayabiliyorsun ve 45 lira gibi bir ücret. O yüzden eğer benim kanalda sevdiğiniz bir Cloud Game sistemi varsa denemenizde fayda var. Eğer sizi yormayacaksa deneyin abi. Ya oyunlara göre zaten sistemler belli, deneyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hemen bir iki güne diğer videoda görüşmek üzere. Cansınız, ciğersiniz, canlarım ciğerlerim benim. Hepinizi çok çok öpüyorum.